Bensiz olman korkarım. Bensiz olman korkarım. Aydın.
Only business, yetiştir bitki. Kullanmıyorum bir şey, sadece viski. Olmasaydım sen bir hiçtin. Şaka falan yok, suratlar ciddi. Dertleri sırtladım sanki viçtim. Şifreler çözüldü like Da Vinci. Suratınıza gülenler bizdik ve de biz aslında baya bir piçlik. Taklalar attım anne. Çarşaf yaptım kralları anne. Dostların hepsi kahpe ama ben kimseyi satmadım anne. Kahvaltım sigara kahve. İspiyoncuların hepsi bir fare. Kalbim kırık, acılar taze. Baby gel, bizdeki her şey şahane.
Konuşurlar ama çoğu bahane. Sorarlar bunlar kim, bir efsane. Yeminli veriyorum tamam da ne? Uzaktan bakarsın hayat şahane.
Ölüm bir bardak kokteyl yaptım. Üstüne cilalar sigara yaktım. Yaralara bulamadım sargı. Günahları işledim, affet tanrım. Söyledin hepsini yaptım, doğrudur. Gençlik ve saftık. Dostlar mahallede kaldı. Rezidanslardan ekmek paylaştım. 9 milimetre şakaktan dilim papuç şişi, kesme uzatma. Manitam kucamdan inmez. Manzara böyle güzeldi uzaktan. Paramparça dudaklar, stresten rüyalar ve masallar. Geceleri gördük sabahtan, sıkıldım dünyadan silahtan.
Konuşurlar ama çoğu bahane. Sorarlar bunlar kim, bir efsane. Yeminli veriyorum tamam da ne? Uzaktan bakarsın hayat şahane.
Yadıma sen düşende bu gala taşlı kalı cıngıllı taş.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara.